Daha gerçi bu kesinleşmedi sanıyorum ki. Planlanan hız sınırı ne olacak?
Ben şimdi dün yapılan Karayolu Trafik Güvenliği Eşgüdüm Yönetim Kurulu toplantısında Sayın Bakan'ın açıklamalarını dikkatle izledim. Bir kere önce bakanlığımıza, Emniyet Genel Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Kurallara titizlikle uyan milletimize önemli ölçüde ölümlü kazalarda çok azalma var, %50'ye yakın. Yaya ölümlerinde azalma var. Son 10 yılda araç sayısı %50 artarken, sürücü belgesi sayısı yine %50'ye yakın artarken, nüfus artarken kazalarda, ölümlü kazalarda tam tersi %50 azalma olmuş. Bu çok büyük bir başarı. Şimdi buradan hareketle ölümlü kazaların en önemli nedeni hız. Yani neredeyse %50'si hız ihlallerinden oluyor. Çünkü doğrudan doğruya hızın karesiyle orantılı bir enerji açığa çıkıyor. Mesela bir 10 kilometre saat artması demek karesini aldığımızda 100 demek. 100 katlı bir birimle sarsılmış oluyorsunuz. Yani bir 100 kilometrenin üzerinde bir cisme çarptığınız zaman hayatta kalma şansı yok gibi. Burada da tabii ki bu manada otoyollarımız çok yüksek standartlı yollar. Proje hızları diğer yollara göre yüksek. Ama bir de tabii ki yolun yüzeyindeki en olumlu durum kuru durum. Böyle görüşün tam açık olması durumu. Hava açık, zemin kuru.
Hı hı.
Bunun bir yağmurlu olması durumu var. Buzlu olması durumu var. Burada tekerlekle yol yüzeyi arasında sürtünme katsayısının düşmesi, durma mesafelerinin artmasını, daha uzun mesafede durmayı sağlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizde bir de sürücülerimizde bir hız yapma eğilimi var. Otomotiv sektörü gelişiyor. Bence yani bu hızla oynamamak lazım. Tabii ki burada bakanımızın açıklamasında da Ulaştırma Bakanlığı'yla da yapılacak görüşmeler doğrultusunda önce bir kere hızı çok iyi bir denetlemek lazım. Koridor bazında hızı iyice ölçmemiz lazım ki buradan dolayı güçlü bir denetim yapalım. Çünkü %50'si ölümlü kazaların, tekrar söylüyorum, hızdan dolayı. Biz bir de özel sektör tarafından işletilen mesela otoyollarda koridor bazında hızı ölçüp ben öneride de bulunuyorum.
Hı hı.
Hız kurallarına uyanlara belki ücretli indirim bile yapmalı. Yani bu çok çok önemli. Maddi kaybı çok fazla. Giden insanlar geri gelmiyor. Dolayısıyla şimdi biz bir hızda bir ilave yaptığımız zaman eğer iyi de bir denetim yapmıyorsa psikolojik olarak sürücülerin daha fazla gaza basmasına da vesile olacak. Hani her zaman zemin şartları, iklim şartları aynı değil. Dediğim gibi olumsuz şartlarda kazaya karışma ihtimali, durma mesafeleri çok çok olumsuz etki yapacaktır. Bundan planlananız orada Sayın Bakanımız muhakkak ki İçişleri Bakanımız Ulaştırma Bakanlığı'nın otoyolların standardı bir proje hızı var.
Planlanan hız nedir peki?
Biz derste ve otoyollar en yüksek Otoyol en yüksek standart ama burada bile bir proje hızı var. Çünkü bu proje hızına göre dönüş dediğimiz kuplar, kup yarıçapları buna göre belirleniyor.
Hı hı.
Yola verilecek enine eğimler, boyun eğimlerde, durma mesafelerinde işaretleme de önemli. Ben diyorum ki yani biz bu hıza şu anda trafik kazalarında biraz daha vatandaşlarımız da sağ olsunlar bir bilinç şeyi yükseliyor gittikçe. Biraz daha azaltıp daha iyi bir bilinç oluşturduktan sonra artırmak lazım.
Şu an en fazla 120 idi değil mi normalde?
Yani zaten otoyollarda 120 kilometre saatlik hızı var. Bir 10 kilometrede toleransı var. Şimdi buna bir 20 daha ilave ettiğiniz zaman şurada bir şoför, siz bir mesela sürücülerle de bir mülakat yaparsanız ne kadar hız verilmişse ona göre bir 10 biraz daha ayağımın üstüne çıkayım diyor. Ama ben de size diyorum ki 10 kilometre artması 100 birim daha fazla bir kuvvetle karşılaşıyor.
Hı hı.
Hayatta kalma şansı yok. Tekrar tekrar söylüyorum, biz bu sene Birleşmiş Milletler'de bir trafikte küçük hata yoktur projemizde ne tartışıldı Cenevre'de biliyor musun? Yaya geçitlerinde şehir içinde 30 kilometre saat hız, 30 kilometre ile çarptığı zaman bir kişiye bu hayatta kalması %100. Bunu 45'e çıkardığınız zaman hemen %70'lere düşüyor.
Düşüyor.
Yani o açıdan
Şimdi 150 mi olması planlanıyor?
120 olduğuna göre 20 ilave ederseniz ne yapar?
140.
140. Halbuki onun da bir toleransı daha var. 150'nin üstüne çıkacak. Bir taraftan da bir 400-500 kilometrelik yolda bu ilave getireceğimiz şey dakikalarla ölçülecek şey.
Hı hı.
Bir tane çay noksan içmiş olur mola yerlerinde. Yani ben bir 42 yıllık bir uzman olarak hızın etkisini bilen biri olarak kazalardaki yani sürücü davranışında olumsuzluğa neden olacağı çok güzel rakamlar elde etmişken burada bir yeni bir düzenlemeyi çok yani kişisel görüş olarak yararlı bulmuyorum.
Tamam. Şimdi şu şey için soruyorum. Şimdi sokakta da